Kulak çınlaması nedir ve neye benzer? Sessizlikte bir zil sesi, uğultu ya da cızırtı mı duyuyorsunuz? Bu sesler kulaklarımızdan değil, beynimizden geliyor olabilir. Her iki kulak kepçesinin hemen üzerinde yaklaşık 3 ila 4 santimetre küplük bir alanda bulunan beyin bölgeleri işitme merkezlerimizi oluşturur. Yani aslında sesi duyan kulaklarımız değil, beynimizdir. Kulak çınlaması da bu merkezlerde duyumsanır. Çınlama herkes için aynı değildir. Kimi zaman ince bir ses, kimi zaman kalın bir uğultu, sürekli ya da nabızla senkron, bazen de titreşim şeklinde olabilir. Bu sesin niteliği altta yatan nedenlere göre değişir. Nadiren hasta dışında başkaları da bu sesi duyabilir. Örneğin orta kulaktaki bazı kasların tik benzeri kasılmalarıyla oluşan klik sesleri kulağa yaklaşıldığında dışarıdan işitilebilir. Buna objektif tinnitus denir. Diğer yandan çınlamanın etkisi kişiden kişiye değişir. Aynı yoğunluktaki bir ses bir kişiyi uykusuz bırakırken bir başkası bunu fark etmeyebilir bile. Bu fark bireylerin sesi algılayış biçimleri ve psikolojik dayanıklılıklarıyla ilişkilidir. Kulak çınlaması sadece bir ses değil, beynin bir algısıdır.